Herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef Zeynep Alper ile evleniyor. Alper Halil'i öldürmedi ama Zeynep Halil'i öldürmekten beter etti. Zeynep'in sevdiği adamı korumaya çalıştığını biliyor ve onu anlamaya çalışıyorum. Ama bizim tanıdığımız zeki ve güçlü Zeynep Halil'i korumak için başka bir plan yapabilirdi. Zeynep silahın önüne geçtiğinde Halil adeta kahroldu. Alper bile Zeynep'i adeta ağzı açık ve şaşkınlık içinde izledi. Zeynep gelinliği Halil için değil de psikopat Alper gibi biri için giymesini ben kabul edemiyorum. Hele kız isteme merasiminde Alper ve Songül'ün mutluluğunu izlemek gerçekten mide bulandırıcıydı. Alper ve Songül'den nefret ediyorum ve Alper ve Songül'ü bir daha görmek istemiyorum. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Gerçekten çok üzgünüm. Halil ve Zeynep'in efsane aşkı maalesef yerini gözyaşı ve acıya bıraktı. Halil Zeynep'i korumak için her şeyi yaptı. Halil gururunu bir kenara bıraktı ve Zeynep'e olan aşkını defalarca anlattı. Ama Zeynep Halil'in ölmesindense Halil'den uzakta yaşamayı istedi. Zeynep ve Halil bahçede karşılaşıyor. Halil Zeynep'in hiçbir şey hak etmeyen biri olduğunu söylüyor. Zeynep yine suskun kalacak. Halil Zeynep'e öfkesini kusuyor ama belki de Halil'in Zeynep'ten daha çok canı yanıyor. Zeynep gelinlik giyince zavallı Zümrüt Zeynep'in Halil ile evleneceğini düşünecek. Zümrüt Zeynep'in güzelliğini göstermek için Halil'i elinden tutup getirecek. Halil Zeynep'i gelinlikle görünce çok üzülecek çünkü bu an Halil için adeta bir işkence olacak. Zeynep ve Halil gerçekten çok acı çekiyor. Zeynep Alper ile giderken Halil son bir kez sevdiği kadını beyazlar içinde görmek istedi. Halil hüzünlü bir türkü söyleyecek ve Halil adeta öldüğünü, nefes alamadığını söyleyecek. Halil'in güzel sesi için emoji koymayı unutmayın lütfen. Zeynep Halil'e hasretle bakacak ve gözyaşı dökecek. Halil'in arabanın arkasından koşması ve Halil'in hala bir umut taşıdığını görmek gerçekten çok üzücü. Halil kendini çaresiz hissedecek ve ne yapacağını bilemeyecek. Halil dolabındaki elmayı bulacak. Umarım Eren Alper hakkında bir şeyler öğrenir ve Halil bu evliliği bir an önce durdurur. Sizler de düşüncelerinizi yazın lütfen.